Kızlar, iyi ki maça gitmişiz. Ne kadar eğlendik değil mi?
Bir de doğru maça gitseydik.
Doğru maça derken?
Yani doğru formayla demek istedim.
Alex de Souza. <laughs>
Hı? Sen de sus be. Niye miyavlatıyorsun bunu? Hadi git içeriye, mutfakta ye yemeğini. Biraz sakinleşirsin. Beşer, yavrum sen de gel şöyle Jülide'nin yanına. O ben, sen kay bakayım çocuk. Sen onun yanına otur hadi.
Bir dakika, bir dakika. Yani ne demek aslan mutfağı Beşer buraya? Nasıl olacak bu iş?
Yok estağfurullah. Benim hemen gitmem lazım. Yarın sabah erken uyanacağım da. Avukatla görüşmem var benim.
Öyle mi? Hemen hemen kalkıp gidiyorsun, yatıp zıbarıyorsun. Sabah da erkenden uyanıp avukata gidiyorsun. Sakın unutmuyorsun. Hadi canım.
Tamam, emrin olur. Hadi ben kaçar. Herkese hayırlı akşamlar. Afiyet olsun. Gene bekleriz.
<laughs> Güle güle yavrum, güle güle çocuğum. Maşallah ne tatlı çocuk.
<laughs> 2 dakikada yörüngeye oturttum Apollo'yu. <laughs> Bir de bu saçlarla.
Çocuğun duygularıyla oynama. Günah günah. Garip o.
Heh! Sen her lafa girme bakayım. Sonra sana da günah olur. Oyna çocuğum, oyna. İleride lazım olur.
Aha. Reklam işi yatar mı diyorsun?
Belli olmaz. Yani bir aynaya bak istersen.
Anne yarın kuaföre gidip düzelttireceğim herhalde.
Sen Beşer'e yine de iyi davran.
Yuh be kardeşim. Şimdi de çocuğun parasına mı göz diktiniz?
Yuh be kardeşim deyince aklıma geldi. Mehveş, sana bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki yani bu anlamda tabii ki yuh bey derken tersinden söyledim ben. Benim baldızım en güzellerine, en iyilerine layık. Bu ne? Bundan olur mu yani? O bakımdan yani bu Allah'ın kavru. Doğru söylüyorsunuz. Ben de zaten o anlamda söyledim ama tabii tam yerine oturtturamadım lafı. Pardon, pardon.
Oldu, oldu. İdare eder. Hadi içeri.
Beşeri mi diyorsun? Yok. Şimdi belki biraz daha uzun boylu olsaydı. Jimmy biraz daha kaslı, biraz daha yapılı olsaydı, biraz mavi gözlü, biraz iç mimar, biraz K. K'dan kastım kalite.
Bunlar bir dümen çeviriyor yine.
Ay sen de bir anlayamadın ah sen. Şimdi Beşer'e miras kaldı ya. Teyzem de onu tavlayacak işte.
Anneciğim, biraz önce sen bana bir şey söyleyecektin. Neydi o?
Bir kahve yapar mısın Mehveş diyecektim. Aslan bugün çok yoruldu da.
Ah, tabii ya, ben yaparım. Ben zaten doymuştum. Aslancığım gel otur. Ben sana yemek koyayım.
Sağ ol. Boş tabağa o pilavın hepsini, bunun da yarısını ver.
Bir de su.
Tabii ki.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.